Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tank oyunu oynayacağız. Tank oyunu oynayacağız. Yanımda bir arkadaşım daha var. İsmini söyleyemeyeceğim. Maalesef. Maalesef.
Ben tanıyorum zaten.
Zaten. Onlarla.
Ver bana.
Tamam la, bekle la, bekle la. İlk ben oynayayım, tamam mı? Hadi bakalım.
Valor King.
Hadi erken açılmıyor ki. Bugün Valorant Kings oynuyoruz. Valorant King oynuyoruz. Aşağı bir yere açıklamasını bırak, linkini bırakacağım. Ya da bıraksam mı bırakmasam mı bilmiyorum. Bırakmayacağım ya da nasıl link bırakılıyor bilmiyorum. Hadi bakalım. Bu videoyu burada 2 dakikalığına keseceğim. Oyuna başladığımda görüşürüz. Evet arkadaşlar. Uzun sürdü. Zaten girdik. 3 kişilik takımla oynuyoruz. Savaşalım hemen. Ülkeyi seçemiyor mu? Yeni başladım zaten oyuna. Bana da arkadaşım söyledi zaten.
Hadi gidelim.
Daha yeni indirdim yani, çok bilmiyorum oyunu.
Kendi adımına hasar verdim.
Nasıl?
Sık sık.
Öyle.
Çizik bile atamadık.
Sık.
Sekti.
Sık.
Ringini.
Şuraya geç.
Doğru.
Yakalaş yakalaş. Birbirine bak. Sık.
Aa, geldi.
Kim? Hadi. Sıkılma kendisini ya. Aradan bir 5 dakika
Sen adama tutturabilir mi?
Bir 5 dakika olunca oyunu bitireceğim. Başka PUBG Mobile'e geçeceğim.
Çizik bile atamadık.
Geçeceğim oğlum, PUBG'ye geçeceğim. Tamam. Bana hiçbir şey atamadılar şu ana. Nasıl?
Sokak delecekler.
Düşman vuruldu.
Yusuf bir kere daha sıksan ölür. Ulan 25.
Hakladık onu.
Lan oğlum duvara sık. Aha yok.
Oğlum.
Adamlar yeni ya.
Nasıl? Nasıl o?
Aha çok iyi. Sık.
İsabet.
Adamıma zarar veriyorum ya.
Yakınlaş yakınlaş. Sık.
Vay aman, ne yapıyorsun orada? Allah'ım orada duruyor ya. Bu ölmüş. Onu tutayım 4 oldu.
Düşman zırhı hasar gördü.
Güzel sık.
Delip geçti.
Aa,
Fena vurduk.
Vuruyorlar la.
Bunun gibi bir atış daha işlerini bitirir.
Ne çok konuşuyorlar bunlar.
İşi bitti.
Aha.
Yeni hedef bul.
Lan
2 ve 1 kaldı lan.
nasıl?
Baksana.
Deldik. Fena vurduk.
Siktir. La. La gitmiyor la, gitmiyor la.
Senin tankın düşük. Seviye. Ben birazdan tankı alırım. Adamlara sıksana lan.
Vay aman.
Aman
Kaçmam lazım arkadaşlar. Tamam tamam. Tamam yapmayız.
Sekti.
Adamlar sikime kadar geldi ama.
Zırhını delemedik.
Ben şunların ikisini bir yok edeyim.
Atışımız sekti. Bu delmedi. Düşman zırhı hasar gördü. Düşman vuruldu.
Top
Fena vurduk. Düşman zırhlısı yok edildi.
Bu arada yenebilirim ha.
Haber ben yeneyim. Ben bu oyunu daha önce oynadım.
Belli.
Hakladık onu.
Şuna iki kere sözünü.
Yakaladık.
Oha dur. Tüydü.
Oh.
Bu iyi acıtmıştır. Fena vurduk.
Senin kaçman lazım.
Yakaladık onu.
Yes.
Bitti.
Ne oynadım lan ben? Şimdi arkadaşıma vereceğim. O oynayacak biraz da. Yeni. Ama az önce ne yaptım lan? 4v1 oynadım herhalde. Ha kanka sıra sende. Kankama bir şeyler. Hadi bakalım. Köyde mi yine?
Gösteriyi başlatalım.
Göstereyim.
İsabet.
Çok bir sürdü.
Güzel atış.
Ne oldu?
Adamın canına bak 13. Birisi gitti.
Düşman zırhı hasar gördü.
Uf. Çıksana lan.
Bana takım arkadaşına zarar verebilir miyim?
İyi bak.
Zırhlarını delip geçti.
258.
Hadi.
Yeah.
Yakaladık.
Uy, koydu.
Bakalım. Çıktı. Ay çıkarım.
Yapalım.
İsabet.
Hadi la, hadi la. Hadi. Adamın son bir canı var.
Yakaladım.
Zırhını delemedik.
Adamın dürbününe vursan işte, silah yerine vursan adam iyi.
Düşman aracı yok edildi.
Tekledim.
Ya tek tek.
İyi.
Hakladık onu.
Bu 3 v 1 oynadı mı? Sen hiç oynadın mı?
Sağ kör müsün oğlum? Yarısını benim.
Ha, yendiniz.
Yendik. 5-0 bitti.
0 sıra bende. Evet arkadaşlar, bugün de videonun sonuna gelelim. Görüşmek üzere. Bay bay.